Evet arkadaşlar, ilk olarak Developer Mode on yazıyoruz ana ekranda. Ondan sonra oyuna giriyoruz. F ona basıp Light in Time of Day Override Noon yazıp ekranı güneş yapabiliyoruz. Parlak yapabiliyoruz. Diğer hilemiz arkadaşlar God Mode on hilesi. Herkesin bildiği hile, ölümsüz oluyorsunuz. Bunu off yaparak kapatabilirsiniz. Diğer hile arkadaşlar Out All Items, tüm e, eşyalara sahip oluyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Diğer iki arkadaşlar Build Hack. Buna basınca tüm e, build'leri yapabiliyorsunuz. Mesela Build Hack on yazın. Koyun abi şimdi evi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ev oluyor. Böyle biraz beklemeniz lazım ama bunda. Şimdi arkadaşlar bunu hızlandırmak için mesela evleri diktiğiniz zaman yüklenmedi. Build all ghost yazıyorsunuz. Hepsini bir anda tamamlıyor arkadaşlar. Diğer hilemiz Speedrun hilesi. Hızlı koşmanızı sağlıyor. Off yaparak kapatabilirsiniz. Diğer hile, şimdi arkadaşlar bir şeyler yaptınız. Bunları iptal etmek için cancel all ghost yazıyorsunuz ve bu, bu şekilde iptal oluyor. Diğer hile arkadaşlar, şimdi mesela size doğru geliyor zombiler. Kill enemies, all enemies diyorsunuz ve ölüyor. Diğer hile arkadaşlar invisible on, görünmez oluyorsunuz. Burada pek görünmez çünkü başkaları tarafından görünüyor oluyorsunuz. Diğer hile arkadaşlar gece görüşü açma, Cave on yazıyorsunuz. Bunu off yaparak da kapatabilirsiniz. Diğer hilemiz arkadaşlar, pek ihtiyacınız var mı bilmiyorum ama gene de göstereyim. Terrain render, terrain render off yazıyorsunuz ve altınızdaki her şey görünmez oluyor. Diğer hile arkadaşlar add clothing by e, I D dokuz arkadaşlar. Bu hilede iş adamı oluyorsunuz arkadaşlar. Bu arada harflerin büyüğüne küçüğüne dikkat edin. Ve arkadaşlar diğer hilemiz Animals Off. Burada hayvanları kapatıyorsunuz. Ve en son hilemiz arkadaşlar Item Hack on. Burada mermiler falan tüm eşyalar sınırsız oluyor arkadaşlar.